Kızım doğum günüm için bana pasta almış. <laughs> Ay çok mutlu oldum ben ya. Bana hediye almış, elinde saklıyor. Göster bakalım.
Göstereyim mi?
He, göster hadi.
Sana koliyle hediye aldım bak.
Aha, pastayı kenara çekelim.
Öyle öyle delem de reklam olmasın.
Evet Tamam.
Yani.
Allah seni bu. Bu ne kız? Bu ne? Ana bana Naylon terlik almış.
Terlik.
Naha Allah seni. Niye kız ben bu naylon terliği bu?
Lan Yazlık lan, yazlık enki yazlık.
Allah, bunu mu meyil gördün bana naylon terlik kız?
Ulan sırf laf edersin diye kendime de naylon terlik aldım. Bak.
Hani bakamıyor.
Aha. Aha. Bak kendime de naylon aldım.
Ana hani benim doğum günümüdü sana.
Ama bak sana bir tane de babuç aldım.
Ay çok teşekkür ederim. Kocacığım benim, çok mutlu oldum ya. <laughs> Çok mutlu oldum ben. <laughs> Bütün sana okuz dediklerimi geri alıyorum. Yutuyorum geri, herifim benim ya. Şuna bak ya.
Bak, bak, Bak.
Çok kaliteli bir şeye benziyor bu ya.
Bak, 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 kaliteye bak. Bak,
<laughs> Çok hoşuma gitti ya. Çok teşekkür ederim.
Ayağın üşümesin diye tüylü aldım bak.
Ay görüyor musun, beni düşünüyor bir de okuz diyordum sana.
50 TL de indirim yemişler bak.
Ay çok mutlu oldum. Ay ama bu büyük bu ya. 39 yazıyor. Bu ben 39.
Ulan seneye de giyersin diye büyük aldım la.
Ha, hakikaten mi diyorsun ya?
He.
<laughs> Yoksa bir tane kaldı da sana kaktırdılar da ondan mı aldın bunu bana?
Seneye de giyersin. Ula olur mu la öyle?
<laughs> Ama bir şey diyeceğim.
Allah seni.
Naylon terliği niye aldın? Ben onu hani kafama taktım. Hani naylon yani başka bulamadın mı ortopedik anatomik terlik?
Ya, E yazın sen bunu mu giyeceksin canım?
Bana sen o terliği hani yılların eskitemediği terlik olsun diye mi aldın? Giye giye ayağımda eskimesin, bir daha benden terlik bilen istemesin diye mi aldın ha? Söyle çabuk. Ha.
Babuşları sürekli. Ama benim niye ha yanaklarım şişmedi? Ha böyle daha güzel.
<laughs> Anladım. <laughs> Çaktırma.
Ayakkabı çok çabuk eskidip durursun da. O yüzden terlik aldım.
Ha.
Terlik kolay kolay yırtılmıyor.
Bana 5 yıl giydireceğim o terliği ha? Ona bak.
Yok, Yok la, 3 sene giysen yeter.
Ona bak. Hadi hadi onu geçtim diyem.
Seneye doğum gününde alıvereyim bir daha.
Aa, İstanbul diyen kandım tamam olur.
He. Onu da 40 numara alırım gari.
Oha.
Onu da öbür sene giy.
İkimiz yiyelim bari ha.
Olur. Ardı ben giyerim.
<laughs> Neyin kafasını yaşıyor bu ya? Allah Allah. Bu ayakkabı kışlık ama ben senden geçen sezon istedim. Sen bana bu sezonu almışsın. Hani sezon sonu indirimde mi aldın? Çabuk söyle hani ucuza getirmek için. Beni ucuza getir. Çabuk söyle bana. Beni ucuza getirdiğin gibi bu ayakkabıyı da sezon sonundan alıp ucuza mı getirdin ha?
İndirim vardı, ondan aldım. Pastayı da indirimden aldım.
Ana, bu adam var ya, hep böyle nerede bir tane kalmış, ellerinde kalmış satamamışları alıp geliyor, beni bulup geliyor, görüyor musun? Ha, beni de ucuza getirdi zaten bu, kandırdı beni.
Ulan bunları yapmayan ne var? Teşekkür etmiyorsun da bir de laf söylüyorsun üzerine.
Ben senden geçen sezon istedim. Hiç istediğim zaman almıyorsun, pahalı oluyor diyorsun. Ta öteki sezonu kaktırıyorsun.
Bir daha almazsam görürsün.
Yok, alıver alıver aşkım. Şaka ettim.
Yeni sezon eski sezon yok. Aldığına kayıl ol.
Tamam.
Mutlu ol.
Çok şükür.
Mutlu ol.
Bunu bulamayanlar da var. Denedim, yumuşacık.
Ayakkabın gidiyor bak.
Bir şey olmaz. Ben giydim bunu çift çorabına, tam geldi. Kışlık kalın çorapla giydim ama kalın çorapla tam geliyor. Teşekkür ederim.
Tamam, güle güle kullan.
Teşekkür ederim gari kocacığım. Okuzluk etmeyem de seni bir öpem gari.
Hadi öp bak.
Muah, muah kocacığım.
Hadi ben de öpeyim.
Teşekkür ederim aşkım benim. Düşünmüşsün ya.
Pastanın üzerine profiterol bir şey koymuşlar.
Ha.
Keseyim mi?
Kes kes. Evet.
Niye olmuyor la bu?
Ha. Canım kocam benim, görüyor musun, bana kendi ellerinden pasta yedirecek bana. Ay, ben çok şanslıyım ya. <laughs> Ben çok romantik birine varmışım ya. <laughs> Çok mutlu oldum ben ya. İyi ki doğmuşum ben. İyi ki almış beni bu. <laughs> Çok sevindim ya. Hadi gari vereceksin ve şu pastayı bekledim 2 saat ya. Aa, bu ne la, bıçak sokuyor bana bu ya. Manyak mıdır? Çatal yok mu? Dirgen dirgen. Dirgenle yedir. Gari yedireceksen, keseceksen kes gari. 2 saattir bekledim.
Ulan keseceksin keseceksin de kör bıçak getirmişsin, kesmiyor.
Ne demek istiyor?
Kesmiyor bu.
Bu dediğin senin nişanlıda sözlerde oluyor. Benden para mı istiyorsun doğum günümde?
Yok ya, bir yüz görümlüğü versen yeter.
Oho, yüz görümlülüğü diyor kız sanki. Karı kız alıyoruz. <laughs> Ay, beni kendine kaktıracak. <laughs> Sen onu 5 yıl önce kaktırdın. Sen o bıçak kesmese de olur. Ben o dirgenle yerim.
<laughs> Ey gari, hadi fazla uzatmayalım. Pasta soğudu.
<laughs>